We don't talk anymore.
Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün bu gördüğüm şeyle bahsetmek istiyorum. Çevirisini yapmayacağım. Yanlış olabilir. Video kısa olacak. Yoksa hemen saklama uyarısı veriyor. Böyle bir yerimiz var bizim. Bizim Roblox'umuz böyle bir açıklama yapmış. Yorumları açmıyorum. Ben baktım, o kadar küfür etmişler ki anlatamam size İngilizce. Burada tek şurayı çevirebildim. Bunu söyleyeyim. Sizden özür dileriz. Ağır çalışıyoruz. Eskisi gibi Roblox normale dönecek diyor. Biliyorsunuz Roblox gitti geldi. Ben güncelleme var diye düşünüyorum veya hata düzeltme yapıyorlar. Burada da geleceğim düşündüğüm güncelleme var. O kadar benim hiç beğenmediğim ama güzel bir şey. Dynamic Cat, ben ilk bunu Dynamite olarak okudum. Böyle sinirlenme, üzülme, ağlama, şey yapma gibi yüz ifadeleri. Ben baktım. Ha, korkma da var, mutlu olma. Böyle şüphelenme yüz ifadeleri. Böyle yüz ifadeleri var. Kısa keseceğim. Başka bununla ilgili bizim düşüncelerimizle ilgili bir şey paylaşılmamış. Çıkamıyorum ki. <laughs> Böyle şeyler paylaşılmış. Ben Roblox'u takip edelim. Yani bence güncelleme gelecek. Siz bilirsiniz. Videonun hata vermesini istemiyorum. Görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Yine Ayşegül yok ama bay bay.